Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Troll Face Quest Classic oynuyoruz. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. İyi seyirler dilerim.
Seviye seçe gitmeyeceksin ama olsun. Hadi.
Neyse, hadi başlayalım.
Hadi sen başla.
İlk önce ben başlıyorum. Dokun diyor ve burayı gösteriyor. Bu yüzden buraya.
En kolayını sen yaptın.
Oo, çok korktum.
Bu neydi? Bu neydi?
Sıra sende Ela.
Ha, çok iyi. Tamam.
Çok korktum.
Acaba ne? <laughs> Gül. <laughs> Aç kapını. Tik. Aa, çok kolaydı. Yes be.
Sıra bende.
Aa, baby, let's go party.
Bu ne ya?
Şuna mı?
Şurada bir şapka var.
Oh yeah, let's go baby. Oh, let's go baby.
Ay, ya pardon. Yanlışlıkla şey yaptım.
Şey, ipuçlarına basalım.
Peki. Aa. <laughs> Ya nasıl? <laughs> Çok zordu bu ya.
Sıra bende.
Ah!
Sonraki seviye.
Nine, nine, nine. Puf,
Wow.
Oh.
patladı gitti bebeğim.
<laughs>
Bunu bir şekilde... Aa!
Patladı gitti.
Doğru söylüyor. Patladı gitti. <laughs> Aa.
Şuna mı basıyoruz?
Bravo!
Yes!
Bravo!
Ya gerçekten yanlışlıkla yaptım, bilmiyordum.
Sıra sende.
Bu ne bakalım? Kuş banyo zamanı. Yıka. Böyle.
Sımsıcak yaptım. Ben o sıcak suyu çok seviyorum. Yazın bile sıcak suyla yıkanıyorum ben.
Bakın çıplak.
Hiç soğuk suyla yıkanmıyorum ben.
Aa, bu ne be?
<laughs> Sen de?
Abi bu ne?
Çok soğuk.
Anam çok soğuk oldu.
Buz gibi. Buz gibi su.
Artistlendik. Aa, tamam anladım. Aa, bu ne be?
Aa, ya pardon, yanlış.
İkisini almadım. Ya ikisine aynı anda basıyorum.
<laughs> Başka yerlere tıklasana. Seviye seçe gitmeyeceksin.
Aa, yanlış, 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 yanlış.
Direkt şuna git. Şuna git. Tamam. Dur bir ben denemek istiyorum.
Evet, birimiz yapamayınca diğerleri de. Aha.
Aa.
Aa, özür dilerim kuşçuk.
Ama sonra sıra bende.
Ela geçti herhalde.
Hadi bakalım. Hayır, sıra Mina'da değil mi?
Hayır, sıra Zeynep'te.
Ay.
Öldü, geberdi.
Pardon, öldürdüm seni bu dünyanın en kötü günü. <laughs> Sen çok iyi.
Bekleyelim mi burada? 100, 100, en baştan 100.
Her yere şey yapacağım. Her yere bas. Her yere bas.
Öldü de bitti maşallah.
Yere bas. Aa. Tamam. Bravo. Tamam.
Ne yaptık ki?
Şey, borudan şey oldu da. Tamam.
Ha tamam, sıra bende.
Şimdi sıra sende.
Bu çok kolaydı.
Evet, ben bu oyunda profesyonelmişim arkadaşlar.
Up on the pro best pro.
Hadi sıra sende.
Bakalım. Nani? Allah Allah.
Geri gitti. <laughs>
Dostum ciddi misin?
Gelsene buraya.
Evet. Oldu.
Tamam, sıra bende.
Çok kolaydı. Şeker zamanı. Şeker.
Ha. Oldu. <laughs> Ben de proyum valla. Sıra sende.
I'm a bad pro.
Evet.
Pro pro.
Sıra bende. Heh.
Bütün <laughs> şey olmuş bütün. <laughs>
Geçelim.
Ay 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 ay.
Şimdi Saati troll. Bu çok troll bir oyun. Şey yapamayınca insanları gıcık ediyor. Değil mi Erk?
Hatta ben bir defasında yanlışlıkla bağırdım. Çok <laughs> öyle kızgınlıktan bağırdım. Ben de deneyebilir miyim?
Hı hı. Şimdi arkadaşlarım deniyor.
İkisini yapsak. Ya öyle. Ha.
Benim bir fikrim var, ben deniyorum.
Tamam.
Ya kuş öt, öt geber.
Dur, ben bir tane daha yapmak istiyorum. Yani kuş şey yapacağım.
Ya ne kadar troll bir şey.
Valla ben bu ipuçlarını kullanacağım.
Ama benden gitmiyor yalnız.
Tamam hadi o zaman bir tane dene istiyorsan. Sen de yapamadın.
Yaparım.
Dostum ciddi misin? Kuş uçtu baby'm ama çok komik. Ha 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 ha.
Bence direkt kullanalım, ne dersin?
O zaman benden gitmiyor hak.
Peki.
Benden gidiyor.
Tamam. Önce şunları açalım sonra. Ha.
Kim oraya basarsa
Ha.
Ne kadar garip.
Oraya bastım ben ama.
o zaman benden gitmiyor şey.
Tamam. Hadi sıra.
Yani hak ben.
Ela.
Dur. Evet sıra sende Ela.
Ne yapacağız? Bak. Dur.
Oo.
Aa.
Yani
Dur.
ha.
Aman Allah'ım bu ne?
Oraya bir şey yapmalı. Ay, oraya şey yapmalı.
Oradaki bomba.
Şuraya getir biraz.
<gasps> Ya dostum ciddi misin? Bir santim uzaktaydım ama bir santim daha.
Yine bastın.
Ya yanlışlıkla oldu. Hadi vur beni.
Dur ben yapacağım bir.
Arkadaşlar gel. Sen yap.
Ben bunu
Kolaysa yap. A dostum yapamadın ki.
dur bir daha yapacağım. Aha durmuyor ama.
Duruyor. Kullanmalı mıyız?
Ha yaptım.
Dur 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 bebeğim.
Gel. Bunu ne yapacağım? Aa, şimdi anladım. Şimdi anladım.
Yaptı Zeynep birinci numara.
Yaptım.
Bu evet Zeynep.
Mina sıra sende.
Ya ama ben yapmadım ki onu.
Tamam.
Dostum çocuğu camdan aşağı atacak. <laughs> I'm a best bro.
Öldürdün. <laughs>
Evet.
I'm a best bro.
Bir dakika, bir de durabilir misiniz?
<laughs>
Ela bir susar mısın?
Ama komik ya. Şunun tipine bak.
Ela bir sus ya.
Gözleri morarmış. Üzgünden ağlıyor. Ve bağırıyor.
Cildi sarı. Ve cildi sarı olmuş.
Durun.
<laughs> Baksana, baksanıza şuna.
Şu yüze bakın.
Ne kadar tipsiz. Parmak parmak güzel parmak. Dostum.
Ha.
<laughs>
Bir de sonra kızıyor. Sıra sende Ela.
Ne kadar troll bakın bir sefer.
Dostum ciddi mi? Aa bakın.
Üç sefer.
Memelere memelere memelere. <laughs> Hadi dostum seslen sokakta eğlen. Ay keşke elmam olsa al. <laughs> Elmaya. <laughs> Ay.
Galiba elma ısırıklı elma istiyor galiba.
Aa evet haklısın. Aa, aa. Ye ye ayı. Aa, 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 aa. Ya bu ne ya?
Dur ben deneyeceğim.
Karı.
Ben deneyeceğim. Şimdi bu sonra. Dur bir tane daha deneyebilir miyim?
Dostum ciddisin kadını ilerlet.
Ya ipuçlarını kullanalım mı direkt?
Evet ya bu ne lan?
Basacakmışız.
Aa kızın nasıl yapıyoruz?
Tamam sıra bende.
Ne haber gerizekalı? Git buradan.
Kuş. Kuş! Onu kov! Kuşum kov!
Git git. Mesai bitti. <laughs>
Ha, ne? Ne? Aha, dur ne? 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 Niye? Aa, bu ne?
Orada bir yıldız var.
Ona dur bakalım.
Aa, orada da bir yıldız varmış.
Troll sinemasından gidemiyoruz. O yüzden izlemeliyiz. Çok yani reklam olacak.
Bir şey olmaz.
Çok üzgünüm.
Çok işte oynamamıza izin vermiyorlar.
Neyse. Evet.
Bu çok kötü. Ellerim titriyor.
Çek şu elini.
Saçlarımız kırılıyor.
Ya şunu çek.
Tamam, özür dilerim. Güldürmek için yapmıştım. <gasps> Ama ya komik olmamalı ya da komik gibi davranmalıyız.
Kimseyi güldürmüyor. Sadece şu şeyler.
Sus denir ona, sus.
Tamam.
Tamamdır. Yüklendi artık, kazandın artık.
Tamam. O yıldızları bir daha açıl.
Ay! <laughs>
Nina! O tipliğe bak! <laughs>
Suratı bunun. Al benim de. Tamam, yürü
Tamam,
Tamam hadi gidelim.
hadi.
devam edin.
<laughs> Hadi.
Elma kafasına.
Sıra Mina'daydı ama. Mina al.
Baştan başlatıyoruz.
Bu ne be? Bu ne be? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne be? Ağaca basalım, belki ağaç devrilir, çocuk ölür ve elma.
<laughs> Sen çok kötü bir kişisin Ela.
Çocuk yani bayılır, sonra elmayı ısırık alır ve canlanır. Aa, kafası kafası kafası.
Geber geber geber. Bir dakika.
Ya az önce güldü mü? Ha, gülmedi. Az önce gülmüş gibi gördüm de.
Ay anam uyuyayım. Uyuyayım.
Yardım ipucu mu kullansak acaba?
İpuçları.
Dur. Şurayı tıkla bence. Şuraları.
Çocuk çocuk çocuk.
Tamam, ipuçları kullanıyoruz. Ne? Ha. Oh! Ha.
İpucu.
İpuç. Ha. Oh. Elma bizim üstüne geldi. Tamam, bunu ben yapacağım.
Tamam.
Ya da Ela yap. Çünkü sıra sende Ela. Ha ha ha. Dedi. O ses kötü. Şuna bas. Ay.
Bak ölüyor. Ben neden?
Ya.
Başka bir şeylere bas. Şuraya bas.
Aa kuş kuş. Hadi cik cik. O geberdi.
Eyvahlar.
Göz geberdi.
Belki bunu indirmeliyiz.
Evet. Asansör.
Asansör. Olmaz.
Hadi her yere basalım.
Dur. Yeah.
Oh yeah baby, let's go party.
Ne?
Onu durdurmamız lazım. Dur, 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 geri zekalı.
Dur. Yeah. Galiba başardık.
Başardık. Başardık.
Evet. Sıradakini sıra sende.
Donuyor donuyor. Hadi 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 hadi. Sıcak olmalı. Hava sıcak olmalı.
Şimdi
Ha.
öldürdük onu.
Aa, yanlışlıkla oldu. Aa, ılık yapalım, ılık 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 ılık.
Ilık yapamıyoruz.
Bak ılık. Al sana ılık.
Aa.
Al ılık.
Hayır.
Al ılık.
Hayır, evin içine girdiğimiz için.
Dying, dying, dying. Troll. <laughs>
Dur, şunu gördünüz mü? Şu ne? Şurada ona basacağım.
Makro.
Aa.
Nasıl ciddi?
Tamam. Şunu yaptıktan sonra bunu yaptıktan sonra bitireceğiz videoyu.
Bakın aydaki adam. Bakın aydaki adam. Geri zekalı. Çekin şu bulut. Çekin şu bulutu.
Bir daha çekelim. Dur belki uyu, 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 uyu. Bak. <laughs> Ay.
Yürü git de yürü git.
Tamam.
Oldu vallahi.
Herkese
Herkese hoşça kalın. Bye bye.
Daha bölüm var, daha var.
olsun.
Onu gelecek bölümlerde yapacağız. Bye bye.
Herkese hoşçakalın.